Allah'ın selamı üzerinize olsun çok değerli dostlar. Hoş geldiniz cümleten. Bugün sıfırdan Arapça öğreniyorum kitabımızın beş yüz on beşinci sayfasındayız. Tefaül babını işleyeceğiz birlikte inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tefaül babı arkadaşlar mastarlarıyla biliyorsunuz anılıyor. Tefaül, bakın feale fiilin kök harfi. Mesela burada B, A, D ne ilave oldu? Tefaale derken tebaade. Tebaade. Bakın tefaale, tebaade. Tefaale yetefaalu tefaulen. Üç kere beş kere bunu ezbere söyleyinceye kadar tekrar edelim. Tefaale yetefaalu tefaulen. Tefaale yetefaalu tefaulen. Ne yaptık arkadaşlar? Sülasi fiilin başına bir tane T ekledik. B O D mesela bizim fiilimiz üçlü hali. B O D. T ekledik. Ondan sonra fael fiiliyle aynel fiili. Yani e, B O D'ydi ya. Fael fiil birinci harfi, aynel fiil orta harfi. Arasına bir tane elif koyduk. Tebaade yetebaadu tebauden. Bir daha söyleyelim. Tebaade yetebaadu tebauden. Ne demek? Uzaklaştı. Ne için kullanılıyor? E, ikisi yani karşılıklı işteşteki iki veya daha çok kişiler arasındaki işbirliği. Mesela tebaade Halidun ve Cemalun. Halit ve Cemal uzaklaştı. Yani birbirinden demeye gerek yok. Yani tebaade Halidun ve Cemalun, başka bir harfi cerede ihtiyaç yok. Tesalehel kavmu. Bak salaha bu kalıba girince nasıl yaparız? Tesalaha salahayı tesalaha yetesalehu tesaluhan. Tesalaha yetesalehu tesaluhan. Yani o karşılıklı kavim barıştı manasında. Ha, bir de ne için kullanılır? Ee, bu kalıba giren bazı fiiller yapmacıklık bildirir. Mesela Mary de hastalandı. Bu kalıba sokarsak temarada, yalancıktan hasıl oldu. Yani hasta gibi göründü. Nasıl yaparız muzarisini? Temarada yetemaradu temarudan. Şimdi mate öldü. Bu kalıba getirirsek hani tefaale yetefaalu tefaulen temavete yetemavetu temavuten. Cehile fiilini nasıl yaparız? Cehile bu kalıba girince tecahele olur.
Tecahele yetecahelu tecahulen. Evet, tefaül babı arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi hangi kalıba bu, karşılıklı işteşlik mi yoksa yapmacıklık mı, bunu biz bilemeyiz arkadaşlar. Biz onun için bu kalıptaki hali ne manaya geliyor? Tebaade bak uzaklaştı demek. Daha çok kişiler arasındaki işbirliği ama illaki hani şundan olacak, bundan olacak bu fiil, bu öyle bir şey yok. Üç, bu, bu haliyle ezberleyeceğiz arkadaşlar. Tecaheli ne demek? Cahil gibi göründü demek. Bazen de mesela ne yapılıyor? Üç harfli fiilin manasında şiddet. Yani sakata düştü, tesakata şiddetle düştü manasında. Bunları sözlükten arkadaşlar hangi manada yapılmış bunu bilemeyiz. Biz sözlüklerden öğreniyoruz. Bir kere öğrendik mi bunların güzel tarafı mazisini biliyorsan kolaylıkla muzari ve mastarını söyleyebilirsin. Tesakata yetesakatu tesakutan. Peki çekim nasıl yapılır? Arkadaşlar normal fiilin çekimini biliyorsanız bu da aynısı. Hiçbir zorluk yok gördüğünüz gibi. Yapa yapa zaten e, öğreniliyor. E, Kur'an-ı Kerim'i anlamak için de iki kapak arası. Bu kitapta iki kapak arası. Sonsuz değil. Buradan iyi çalışıp zaten buraya kadar geldiyseniz e, Kur'an Ufku videolarını ve kitabını e, çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Bilmediklerinizi daire içine alırsınız. E, bir sonraki hatminizde bir bakmışsınız. Aa, o zaman anlamamışım ama şimdi anladım dersiniz arkadaşlar. Evet, mazi çekimine bakalım. Tebaade çekimi tebaada, tebaadu, tebaadet, tebaadeta, tebaadne, tebaatte, tebaattuma, tebaattüm, tebaatti, tebaattuma, tebaattünne, tebaattu, tebaadna, tebaadna. Yani çok rahat çekersiniz de ben gene de çekmiş oldum. Siz birbirinize burada yukarıda verilen fiillerden çekmeye gayret edin arkadaşlar. Şimdi e, mazi çekimi nasıl olur? Mesela burada e, uzaklaştı. O ikisi uzaklaştı. Onlar uzaklaştı. İşte üst kat müzekker erkekler, alt kat müennes. Bu kısım muhatap sen uzaklaştın gibi devam etti. Peki meçhul nasıl çekilir, mazi meçhul? Şimdi tebaade tubuide. Tebaade uzaklaştı. Tubuide uzaklaşıldı.
Ne yapıldı arkadaşlar mazi meçhul? Mesela ketebe kütübe yapıyorduk değil mi? Ketebe yazdı, kütübe yazıldı. Burada harf fazlalığı var. Gene sondan bir önceki esre yapılıyor. Evet, gene baştaki ötre yapılıyor. Ketebe kütübede olduğu gibi. Ha, bu mazi meçhulde sondan bir önceki esre, burada ne kadar harf varsa hepsi ötre oluyor. Tubu'ide o uzaklaşıldı. Tubu'ida o ikisi uzaklaşıldı. Tubu, tubu'idu onlar uzaklaşıldı. Yani çok rahat çekebilirsiniz. Onun için arkadaşlar burada da yazıyor. Tubu'idet o bayan uzaklaşıldı falan. Burada kaidesi de var. Ee, başa eklenen T harfiyle fail fiil. Yani öyle yapacağımız arkadaşlar. En güzeli pratikte e, uygulamak, yani uzaklaşıldı. Evet. Gelelim muzari çekimi. Tebaadeydi mazisi. Yetebaadu uzaklaşıyor. Yetebaadu, yetebaadani, yetebaadune. Tetebaadu, tetebaadani, yetebaadne. Sonra burası tetebaadu, tetebaadani, tetebaadune, tetebaadine, tetebaadani, tetebaadne. Etebaadu, netebaadu. Peki e, uzaklaşıyor değil de uzaklaşılıyor diye muzari meçhul yapsak bu e, tür fiilleri nasıl yapıyoruz? Mesela yektübü, hemen basitini aklınıza getirin. E, farkı ne? Hemen onu bulalım arkadaşlar. E, yektubu nasıl yapıyorduk? Yüktebu. Hani üç harfli fiillerde birinci harf ötre, sondan bir önceki üstün yapıyorduk muzariyi. Şimdi ne yaptık? Bak yütebaadu. Şimdi birincisi ötre, geriye kalan aradakilerin hepsi üstün. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yütebaadu, o uzaklaşılıyor. Yütebaadani, o ikisi uzaklaşılıyor. Yütebaadune, onlar uzaklaşılıyor. İşte tütebaadu, o bayan uzaklaşılıyor. Tütebaadani, o iki bayan uzaklaşılıyor. Yütebaadne, o bayanlar uzaklaşılıyor. Bu kısmı muhatap, en sonda yer alan da mütekellim kısmı olacak. Peki emri nasıl yapıyorduk? Sen uzaklaş demek için yaptığımız işlem neydi? Muzariden arkadaşlar e, muzarat harfini e, atıyoruz. Son kısmını da cezim yaptığımız zaman bakın ne kaldı geride? Tebaat, sen uzaklaş. Peki nasıl e, Hemen şunu bozulmasın bir dahaki sefere. Evet. Bak tebaat haline gelmişti değil mi? Yetebaadu, y'yi attık. Sonunu cezim yaptık. Tebaat. Sonrası çekimi. Tebaat, tebaada, tebaadu, tebaadi, tebaada, tebaatne. Yaptığımız işlem belli. E, muhataptan hani emirleri yapıyoruz. E, gördüğünüz gibi sen uzaklaş, ikiniz uzaklaşın, sizler uzaklaşın oldu. E, ve üst kat müzekker, alt kat müennes muhataba. E, yani. Peki ismi fail yani uzaklaşan diyeceğiz. Şimdi onu da muzarden yaparız gene. Mütebaidun nasıl oldu? Uzaklaşan. E, tebaade yetebaadu diyorduk ya. Yetebaadu derken kendiliğinden şeye girdi. Heh. Şuradan yapalım. Bak yetebaadu. Y yerine ne koyuyorduk arkadaşlar? Ee, ismi fail yapmak için Y'yi atıyoruz. Mu yapıyoruz oradan. Sondan bir önceki esre olursa şayet, tabi artık bu bir isim haline gelmiş oluyor. Mütebaidun, uzaklaşan, uzaklaşan ismi fail oluyor. Eğer bir önceki esre değil de tıpkı diğerlerinde olduğu gibi üstün olursa o zaman da ismi mef'ul oluyor. Uzaklaşılan manası oluyor. Mütebaidun uzaklaşan, mütebaadun uzaklaşılan. Hemen eski haline getirelim. Evet. Evet. Tamam, şimdi oldu. Evet, şimdi arkadaşlar e, ismi fail gördüğünüz gibi mütebaid, uzaklaşan, mütebaadün, uzaklaşılan. Yani konuşurken bu şekilde. Ha, peki nakıs olursa sonu, yani e, bakın burada illetli gelirse ne olur? Tenasa, yetenasa. Neye benziyor arkadaşlar? Rama fiiline. Bakın sonu e, tenasa, e, tenaseya, tenasev. Ramayı nasıl çekiyorsanız, yani bunların çekimi öyle bir zorluğu yok. E, rama, rameya, ramev. Tenasa, tenaseya, tenasev. E, Ramayı iyi biliyorsanız bunlardan korkmazsınız arkadaşlar. Tenasa, yetenasa. Bu da radiye yerda gibi değil mi? Ya, e, nasıl yerda, yerda yani yerdavne? Yetenasa, yetenase yani yetenasevne. E, diğerleri de aynı yetenaseyne e, gibi e, yerdayı nasıl çekiyorsak. Peki e, ismi fail nasıl gelir? Yetenasa olunca arkadaşlar y yerine mu yapıyorduk ismi failde.
E, mütena, eğer el koyacaksak el mütenasi olur burası. El mütenasi, yani şu y e, sondaki gitmez. El mütenasi, ama nekra yapacaksak ki kitapta da zorunu koymuş oluyoruz. Mütenasin, tıpkı ramin gibi. Nasıl ramin atan, hani rama attı ramin, e, e, merfu ve mecrur halleri, yani ötre koyman gereken işte failse, e, mecrursa, harfi cerden sonra gelmişse, nekre olması gerekiyorsa bakın esre tenvinli olarak konuluyor. Mesela unutmuş gibi göründü demek ya, unutmuş gibi görünen geldi diyeceksen cae mütenasin diyorsun. Ee, mesela mütenasen bir önceki üstün olunca ne oluyordu? İsmi mef'ul, unutmuş gibi görün, e, görünen, gör, görüntülenen artık ismi mef'ul. Çok tabi Türkçe'de ne kadar kullanıyorsan Arapçada da o kadar. Emir. Emir nasıl yapıyoruz? Yine bak muzariden y'yi atıyoruz. Sondaki illeti atıyoruz. Geride ne kaldı? Arkadaşlar tenase. Görüyorsunuz değil mi? Tenase. Ne gibi? Radiye yerda, irda. İrda, irdaya, irda. Tenase, tenaseya, tenase. Hani çekimi. Ha, burada da e, mastar hali arkadaşlar tenasin olarak geliyor. Niye? İşte illet hani bu tenvinlerde gidiyor. Burada çok güzel cümle örnekleri var arkadaşlar. Altta da manaları var. Siz çok rahat yapabilirsiniz birbirinizle. Yani bunları kapatıp alttan hani söyleyebiliyor musunuz? İşte <coughs> burada bak mütecavir ismi fail, tecavere tecaveru. Mütecavir ismi fail ama iki bak iştara racülü dükkaneyni, e, adam diyor iki dükkan satın aldı. Dükkaneyni mütecavirayni, birbirine komşu iki dükkan satın aldı. Tevada yetevada, bak in tetevada, tevada yetevada hani mütevazi olmak. İn tetevada, sen mütevazi olursan yahterim kennasu, insanlar sana e, ihtiram gösterir, saygı gösterir. Hani in ne yapıyordu? Sonunu fiili muzarinin cezim yapıyordu. Şart edatı değil mi? E, burası fiilü şart. E, burası cevabı şart yahterim. Onun için meczum, yani sonu cezimli. Bu ke fiil şey mef'ulü. Ennas da yahterimin faili. Bunun gibi arkadaşlar manası olduğu için buradan e, çok rahat yapabilirsiniz inşallah. Peki ayetlerden bakalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr.
İn, asra, zamana yani andolsun ki, yani tabii iki namazda diyen olmuş müfessirlerden. İnnel insane, doğrusu insan, le kesinlikle fi husrin ziyandadır, zarardadır. İlla hariç, kimler hariç? E, İllellezine amenu, iman eden kimseler ve amilus salihati, e, iyi şeyler yapan, iyi şeyler yapan ve iman eden kimseler hariç, onlar zararda değil. E, bakın iman edip iyi şeyler, faydalı şeyler, insanlara faydası dokunan, çağrı insan olan e, kişiler bakın zararda değil. Başka? İman dedi, güzel işler yapanlar dedi, iyi şeyler yapanlar dedi. Hariç tutulan kimseler, dört sınıf insan saydı. Ve tevasav bil hakkı. Burada hangi fiil? Bakın burada yazıyordu arkadaşlar. Tevasa yetevasa. Görüyor musunuz? Tevasa yetevasa. Birbirine tavsiye etti demek. Ve tevasav bil hakkı, birbirine tevasa, tevasaya, tevasav. Gördük değil mi? Hani ne demiştik? Ramayı nasıl çekiyorsak, hak ile tavsiye edenler, birbirine hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabr, birbirine sabrı tavsiye edenler hariç dedi, buyurdu Rabbimiz. Evet. Kolay değil. E, hakkın yani olması gereken şudur arkadaşım deyip, hani bak tabi azarlayarak değil, e, ne söylediğin değil, nasıl söylediğin önemli demişler. Onun için e, emri bil maruf, nehyanil münker, hani ne hikmetle, güzel öğütle, hem e, iyilikle emir, e, kötülükten sakındıracağız ama nasıl? Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti, yani Rabbinin yoluna hikmetle, vel mev'izetil haseneti, ve güzel öğütle çağır, güzellikle yapacağız. Evet. Ee, sabır, sabır arkadaşlar. Dünya hayatı sabırla imtihan hayatı. Evet, e, bura, buradan da bakalım. Estağfirullah. Ta'rifu fi vücuhihim nazraten naim. Arafe ya'rifu bilmek. Tarifu sen bilirsin. Ya'rifu o bilir. Tarifu sen bilirsin. Tanırsın aynı zamanda. Fi vücuhihim. Veçhün çoğulu vücuh. Fi vücuhihim. Onların yüzlerinde tanırsın. Neyi tanırsın? Bak mef'ul olduğu için burası üstün oldu. Nazraten naimi. Nimetin Parıltısını. Bak nadra ne demek? Sevinç, parlaklık, neşe. Nadraten naimi, nimetin parıltısını, nimetin neşesini. Nerede? Yani cennette herkes e, sevinç ve mutluluk içinde ve bu yüzlerine de aksediyor. Rabbim hepimizi, e, siz ekran başında olanları e, hepimizi cennette buluştursun inşallah. Yüzlerinde nimetlerin parıltısını tanırsın diyor. Kusurlarımızı affetsin Rabbimiz. Yuskavne min rahikin mahtumin. Aa, içirilirler. Bak seka yeski içti. Yeski işte hani yektubu yüktebu diyorduk. Yeski yüska içirilir. Yüska yüska yani yüskavne. Gördük mü? İçirilirler onlar. Min rahikin. Rahik neymiş arkadaşlar? Bak en iyi e, şarap. Şarap derken hani içecek demek şarap. En iyi içecekten e, iç, mahtum, mühürlü, yani sana has, senin ismin var, sana mühürlenmiş o. O içecek senin nasibin, e, o en iyi şaraptan, en iyi içecekten içirilirler. Hitamuhu misk. Onun sonu da, e, hatimesi de e, nedir? Son yudumu bak misk kokusu verir yani. E, hitamuhu misk. Onun sonu, yani içtikten sonra da muhteşem bir koku olacak sende. Ve fi zâlike, işte bu hususta, bu zalike de yani yukarıda bahsettiğimiz durum var ya, işte bu konu var ya, ve fi zalike, işte bu konuda, şu konuda yani fel yetenafesil mütenafisun. Tenafese yetenafesu ne demek? Yarıştı, müsabaka yaptı. Tenafese yetenafesu. Burada ne var arkadaşlar? Lam var bak cezimli. Aslında bu li yetenafes ama vav veyahut da fe veyahut da sümme, hani fiil emri gaybin e, başına gelirse e, kolay okunması açısından bu lam cezimlenir. Feli yetenafes değil de fel yetenafes. Hani bir şey çok söylenince böyle e, kaynaşma olur ya, Türkçe'de de vardır böyle. Fel yetenafes. Aslında burası e, yarışsın, e, cezimli emri gayip ama geçişten dolayı el takısına esre ile geçiliyor. Fel yetenafesil mütenafisun. Bu mütenafisun nedir? Görüyorsunuz ismi fail. Nasıl oldu? Tenafese yetenafesu. Yetenafesu. Y yerine mu konuyor. Mütenafis. Hani sondan bir önceki de esre yapılıyordu. Mütenafis e, Buradaki vav'nun da çoğul cemi olduğunu gösteriyor. Mütenafisani deseydi iki olacaktı. Mütenafisune yarışanlar, yarışanlar, müsabaka yapanlar bu konuda yarışsın. Yani cennete gitmek için elinden geleni yapsın. Ee, salih ameller, sabretmeler, değil mi? Kur'an'da ne kadar e, Rabbimizin, güzel Rabbimizin istediği şey varsa hayatımızı onları adamaya, yapmaya adarsak Allah'ın izniyle cennet kaçınılmaz olur e, iman edenlere. Evet, e, sadakallahul azim diyoruz. Bir sonraki derste buluşmak üzere tekrar hepinizi eksiksiz bir şekilde yılmadan, usanmadan e, bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar efendim.